Arkadaşlar bugün sizlerle beraber haftanın takımı kadrosunu kuracağım. İşte gördüğünüz gibi takım bu şekilde şu anda. Birazcık dizilişi de değiştirebiliriz zaten duruma göre. Şimdi hocam, e, Lizarazu'yu çıkaracağım. Yani F C Legend koymadan bir e, kadro yapmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce zaten Koulibaly, Rüdiger'i ben normalde kullanıyordum. İkisi de e, B gelmiş. E, bakalım onun dışında Danilo var, Rafinha var. Rafinha güzel gidiyor aslında sağ açıktan ama. Şimdi Maddison var. Maddison'ı alalım abi. Hmm, sağ açıklı sol açıklı dizi işe mi geçsem acaba? Tamam, Messi Maddison var. Okey. Ya dur, yanlışlıkla çıktım ya. Şimdi Rice D gelmiş. Hmm. Rice'ın yerine bir adam lazım. Abi şimdi sağ açıklı dizişe geçmek zorundayım ya. Dur hocam dur. Şu Neymar'ı oynatmayacağım. Şimdi Leao'nun yerine şu Rafinha'yı alayım ben. E, açıkçası şöyle yapacağım. Şöyle sağ açık. Messi O O S yapacağız. Ee, buradan Mbappe sol açık oynuyordu. E, bu Mbappe'yi değil de e, bizim şu e, Mbappe'yi alacağım. on numara Mbappe'yi oradan içe kat etsin diye sol açığa koyacağım onu da. Salah'ı santraforda tutacağım. Şu şekilde biraz daha içeri doğru verelim. Messi'yi de şöyle getirelim. Güzel, ön taraf full A oldu. Onun dışında kadro dışı yedeklere geldik. Bir daha geldik. Şimdi e, Danilo var, B gelmiş. Ben Yedder var, A gelmiş. Tadic. Bu Tadic her yerde oynuyor abi. O yüzden bu Tadic'i kadroya bence bir alalım. Tadic'i alalım kadroya. Her yerde oynuyor abi adam, ileri safta. Her yerde oynuyor. E, onun dışında e, başka kim var? En-Nesyri gelmiş. Ben Yedder gelmiş. Bak Carvajal var. Carvajal'i kesinlikle alırım zaten. Güzel bir bek. Carvajal dursun. Hmm. Onun dışında Kovacic var. Alalım abi Kovacic'i de. Çok iyi top sürmesi falan var bu adamın da. Alalım Kovacic'i. Bize dost lazım. Dost. Hmm. Dost. Marquinhos'u dost oynatabilirim bu arada. Evet, bakarız ona sonra. Başka kim var? Xavi Simons. Hocam bu adam da A B geliyor. Yani çoğunlukla A B geliyor. Geliyor. Ama şu an almayacağım Xavi Simons'ı kadroya ya.
Şu anda değil. Hmm. Lautaro Martinez var. Onu alayım. Santrafor olarak dursun yedeklerimizde. Müller'in yerine alalım. Bak Marquinhos Dos oynar bu arada. Evet evet oynuyor. bir seksen üç boyu var zaten. Hız hızlanmadı. Tamam oynar oynar. Marquinhos'u Dos oynatalım. Başka bir şekilde ne yapabiliriz bu kadroya? Ben Yedder et- ekleyebiliriz bir tane. A gelmiş. Gerçi Tadic Madic var ya. Hmm. Buraya bir tane bence Barella atalım. İki taraf için de iyi olur. Hem Dos hem şey için. Neredesin Barella? Burada. Şöyle bir tane Barella atacağım ben oraya. Güzel olur. Yani gerçekten hem defans hem ofans için. Şimdi Timber var stoper olarak. Ee, onun dışında Tadic var. Bak Maddison var. Tadic var. Tamamdır. Bunlar da okey. Bunlar da okey. Bir tane keşke bir dos olsaydı bende ya. Hmm, B gelen ve A veya B gelen. Ne yapabiliriz? Aa, Renan Lodi vardı. Dur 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 dur. Renan Lodi var. O da şey gelmiş. Renan Lodi'yi de alacağım. Bu adam gerçi sadece sol bek oynayabiliyor da. Hmm, lazım ya tamam. Renan Lodi'yi de alalım. Şöyle. Lizarazu'yu çıkartacağım. Ya da dursun ya. Dursun dursun. Lizarazu. Son sol bekim yok. Başka kimi alabilirim? Ne yapabiliriz? Başka da açıkçası aklıma çok seçenek gelmiyor. Hani e, dos olarak. Lampard. Lampard belki düşünebilirim. seksen beş bitiriciliği var. Başka oyuncum yok zaten. Bir tane şöyle defansif bir e, adamım olsaydı ve A veya B gelseydi koyardım da. Rabiot yok. İyi değil bu Rabiot artık ya. Eskidi. Bir tane orta saha arıyorum şu an ya. Buralarda yok zaten. Kim olabilir? Şurada filtreler var değil mi? Pozisyon. Dosgö yapalım. Canlı güncelleme derecesi A B. Var mı? İşte bu, bunlar var. Toçuameni var. Bunu şimdi fullleyemem. O yüzden mecburi olarak Rabiot'u alacağım abi. Tamam, Rabiot'u alalım ya. Tamam, Rabiot. Şöyle alalım Rabiot'u. Ee, sağlam bir şey olmadı ama e, fena da olmadı açıkçası.
Tamam. Fena değil. Ee, bu şekilde oynayacağız. Salah bu arada doksan dokuza düştü. Çok da mühim değil. Acaba ben bunları şu anda uzun topla kontratak yapsam, e, ne kadar şey olur acaba şu anda bunlar? Hmm. Şunu tavsiye edilen yapalım. İstatistiğe göre A yüz takım oyun yok mu? Manyak mısın sen ya? Tam doksan yedi olsun ya ama çok da mühimdi ya. Tamam. Bu şekilde kadromuzu dizdik. Lodi'miz var. Koulibaly'miz var. Kalede Courtois, Rudy, Carvajal. Full A B. Yedeklerde full A B. Bu kadroyla bu hafta bir oyun atacağım arkadaşlar. E, maç videosu gelebilir. Yani gelir hatta belki. Evet. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Yani videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu, videoya like atmayı, yorumlarda da fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Ee, bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Bay bay. Hatta Mbappe'yi şöyle mi yapsak ya? Ne diyorsunuz? Bak G F. Şu Rafinha başka bir yerde oynamıyor ya. Tamam, bu ofansif orta saha olsun ya. Ya da G F mi olsa? Şöyle. Tamam, böyle olsun. Ee, şöyle biraz daha gel Mbappe. Hı. Hatta gel şöyle ya. Tamam. Evet arkadaşlar, kadromuz bu şekilde. Ee, kanala abone olmayı, şöyle kontra hedefleri de verelim. Genellikle arkadaşlar Messi'ye, buradan bir de Mbappe'ye verebilirim. Evet, Mbappe. Salah'a da verebilirim. Yani morali kim yüksekse ona veriyorum genelde. Ee, şey olarak, defansif olarak kimseye vermeyeceğim açıkçası. Yani bunu verecek kimse yok çünkü. Bir yerinin ayrılmasın diye Marquinhos'a verebilirim. Hani oradan ayrılmasın o. Dost özellikleri var zaten. Hızı da fena değil. Kovacic var. Tamamdır hocam. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar aynı şeyleri söylemeyeyim. Bay bay.